Merhaba arkadaşlar, harika ben kanalın yeni birlikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Bugün uzun zaman sonra bir kas geliştirme oyunundayız. Arkadaşlar bakın burada bir kas geliştirme yeri var. Burada Aeropape, karateci Aeropape de zorlanma sesleri falan geliyor. Böyle kas geliştiriyoruz ve buraya gelip daha önce ağır eşyaları falan çekiyorduk. Hatırlıyor musunuz? O oyunu geçen sene oynamıştık. Bunda da yukarıdan aşağıya doğru eşyaları toplayıp kıracağız arkadaşlar. Bakın. Daha da pick up diyor. Pick up'tan topladık. Masaya aldım. Masa, sandalye ne var ne yok hepsini aldık abi. Buraya getiriyoruz arkadaşlar. Amacımız buraya koymak. Place item diyor ve break item diyor. Kır. Yukarıdan aşağıda kırıyoruz. Çılgın papi. Arkadaşlar bu şekilde enerji topluyoruz ve sonra onu kasa dönüştürerek elli kasa diğer haritanın kilidini açacağız. Yukarıda araba var, arabanın yanına gidelim bakalım arabayı da kırabiliyor muyuz? Ben galiba dünyanın en ağır kaldırıp da kırma şampiyonu falan olacağım bugün. Aa araba, o, bu item çok fazla ağır diyor. Önce git çalış diyor. Bu itemi kaldıramazsın diyor. Hemen gidip arabaya saldırıyorum ben de. Demirlerden başladım o zaman, demirleri kırıyorum. Abi benim nasıl bir gücüm var? Dostum geldim dostum. Hoş geldin panda. Demir aldım dört tane. Dostum geliyorum. Hadi hemen elli kas gücü yapıp diğer haritaya gidelim. Diğer haritada ne var çok merak ediyorum. Sanırım gittikçe arkadaşlar tank falan kıracağız. O, o demiri nasıl kırıyorum? Woo, kafamla demir kırıyorum abi. Böyle bir oyun yok abi. Hemen kasımızı geliştirelim. yirmi altı enerjimiz oldu. Çalış Eron. Strong noob oldum ben şu anda. Panda efsane noob yani. Direkt noob. Strong noob. Güçlü noob adamız yani. Biraz daha gidersek pro da olacağız arkadaşlar. Güzel. Hadi diyor başla devam et diyor kas geliştirmeye. Kod var, kod yazalım bir dur. Arkadaşlar buraya hemen smash beş yüz yazıyoruz. Ne geldi abi? Double smash speed geldi. Ha, kırarken double smash gücümüz olacak. Kafayla falan gireceğiz. Bacakla, ayakla, kolla ne varsa gireceğiz abi. Tuğla aldım masanın üstüne. Dostum araba geliyor mu dostum? Arabayı şu an kaldıramazsın. Ben de prolar kaldırırım. Arabayı tek başına nasıl kaldıracaksın zaten? Önce a, klozet, tuvalet var. Tuvalet istiyorum. Bir dahakine tuvaleti kıracağız arkadaşlar. İçinden ne çıkacak acaba? Ay çok kötü, onu kırmayalım ben. Vur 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 papi. Oy. Arkadaşlar koyuyoruz, fırını kıracağım, fırın. Fırın fırın. Evdeki fırını kır. Allah, fırın patlıyor. Oo, fırın patladı arkadaşlar. otuz yedi enerjimiz var. Hemen buraya gelip kasımızı çalışalım. Hadi elli yapmamız lazım abi. Hadi. Hayalimiz kaslı ve güçlü olmak. Gidiyorum şimdi, bakalım ne kaldırabilirim. Tuvalet alabiliyoruz mu? Ağlama be. Iy, tuvalet. Dostum yeni dostum yapmazdım onu. <laughs> Burada ne var ne yok hepsini almam lazım. Tuvaletten ne çıkacak bakıyoruz.
Kıramadım tuvalete. Bir daha bakayım. Iy. <laughs> Altın tuvalet var. Altın tuvalet. Alamadım. Kıralım şunu, altın tuvaleti alalım hemen. Adam alkışlıyor arkadan. Yarışmacımız Hero Papi'ye tatlısını ve tuğlasını da kırıyor. Altın tuvalet benim. Dostum benim o dostum. Dostum alamıyorum. Onu ben alacağım. Ben aldım. He. Altın tuvaletle ekstra güç verecek enerji sanırım. Bilmiyorum. Abi o panda. Dostum bu benim. Panda tuvaletin üstünden kalk bak. Hepsini birlikte kırarsam sen de yalan olursun. Hadi hadi hadi. Aa ödül çıktı. Aa bakın ödül çıktı. Buraya kadar izleyen sevgili takipçi, umarım oyunu beğenmişsindir. Harika Panda kanalımıza abone oldun mu? Olmadıysan bir ol be. Videoyu da beğenme lütfen. Ay. Koyuyoruz. Vay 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 vay. Hadi hadi oho. Karateci papi. Arkadaşlar elli yapıyorum. Arkadaşlar az önceki gelen ödül hemen gitti. Double range geldi. O da uzaktaki eşyaları alabiliyordunuz. elli strength ben gidiyorum. Dostum daha yeni gittik bir dostum. Hero Papi. Diğer haritaya gitmeden önce şu arabayı bir deneyelim. Bakalım kaldırabiliyoruz mu arkadaşlar. Çok çılgın oynadım gene. Arabayı alabiliyoruz mu? Oo arabayı aldım. Hemen bunu bir kıralım hemen. Allah. B M W'yi kırıyorum. Aa, araba patlıyor arkadaşlar. Tuvalet gibi. Aa pandaya bakın, sarı, ara sarı araba almış, gold. Dostum bir sürü ödül çıktı. Hadi kullan bakalım. Sıradaki yere gidiyorum. Oo portal gibi bir şey oldu. Aa sahile geldim. Companion tebrikler. Sen Companion'a geldin. Companion farklı aksesuarların sana yardım edebildiği bir şey. Onları shop'tan bulabilirsin dedi. Companion ne demek abi? Yanında bir tane noob gibi bir şey var arkadaşlar. Aa, pet bu. Dostum ben de geldim. Yanımıza pet geldi panda. Dostum bak bu da bir şey alabiliyoruz dostum. Bakalım arkadaşlar. Ne alabiliyoruz buradan? Galiba buradan bir şey alıyoruz ama arkadaşlar enerji lazım önce. Dur bakalım önce toplayalım. Sahildeyiz. Bisiklet. Oturma bankı, bisiklet, şezlong. Daha kaldıramıyorum, sıfır oldu. Gel bakayım Noob. Noob'la birlikte mi kırıyoruz acaba? Burada bize yardım ediyor olabilir. Gittikçe demek ki oyun yanınıza yardımcı veriyor. Hadi hadi hu hadi vay. Gitti güzel bisiklet. Kastı papi. Bakalım burada daha başka neler varmış. Bunları alalım, bunları alalım. Aa yengeç aldım. <laughs> Arkadaşlar yengeçler var iki tane. Onların da üstüne hoplayacağız şimdi. Saldıracağız yengeçlere. Server'da ikinci vur vur vur. Yengeçler de yok oldu bisikletle. Ha. Evet yüz otuz üç enerjimiz oldu arkadaşlar. Gidiyoruz. Panda bir şey çıkartmış. Dostum çanta çıktı. Evet buradan bir şey çıkıyormuş ve bunu pede takıyoruz galiba arkadaşlar. Aha değişik bir şey çıktı. Tavşanlı çanta çıktı. Sırtına taktık. Hadi gel bakayım Noob. Noob, Noob'un sırtına çantayı taktık. O onu güçlendirecek galiba. O da bize yardım edecek galiba. Bilmiyorum ben, değişik bir şeymiş. Arkadaşlar oyun güzelmiş. Bak uzun zamandır böyle oyun gelmemişti. Gene sevdim bu oyunu.
Sıradaki haritada ne var çok merak ediyorum ya. iki yüz elli kas gücü lazım. Hepsini al al al, yengeç topla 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 topla. Bu item çok ağır, git önce çalış diyor. Tamam abi. Tamam abi, çalışırız o zaman. Oy, çok iyi saldırdım. Tekrar toplayalım. Yengeç, şezlong. Ne varsa alalım gene. Aa, hemen bitti. Yengeçler çok ağır sanırım. Üstüne fazla bir şey aldırtmıyor oyun. Pandaya bakın, bir sürü şeylerle geliyor. Kır kır kır. O hemen bitti. Evet. Gidelim bir kas çalışalım şimdi. Hemen başlayalım. E'ye basamıyoruz. Bastık. <laughs> Çok güzel. E, vücutta bir değişim olsaymış o da iyiymiş. Arkadaşlar iki yüz otuz sekiz kas gücüm oldu. Coştum ya. Evet, ben bitiriyorum galiba. Hadi çalışalım. Eşyalar buraya fırlıyor panda, yavaş. iki yüz kırk sekiz, e, iki yüz elli geçtim ben. Diğer haritaya gidiyoruz. Bakalım orada ne var. O iki yüz altmış altı kas gücü yaptım. Dostum sana helal. Pandayı geçtim, bir anda coştum ben. Şu ana kadar hiç Robux harcamadım arkadaşlar. iki yüz elli gidiyorum. Bakalım burada ne var. Ee, parçala. Smash. Oo, burası neresi? Yeşil çimenlikli mangallık yere geldik abi. Sahilden mangal yapmalık yere geldik abi. <laughs> Çok güzel. Mangal eşyaları var. Bakın yerde böyle bir tahta var arkadaşlar. Demir bir şeyler var. Bilye gibi bir şey var. Sakız makinesi var. Sakız şeker makinesi kutulu. Gel parçalayalım bakalım şunları bir. Abi vur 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 abi vur abi vur abi. Oo, ödüller çıktı üstünden. Ödülleri birazdan alacağız. Şimdi almayalım. Onları kas yaparken alacağız arkadaşlar. Yukarıdan hala bir şeyler düşüyor. Oy, dinamit şeyi geldi. Dinamitli. Çok fazla bir şey alamıyoruz. Burada bunlar bayağı ağır herhalde ya. Arkadaşlar koyalım. Şunu alalım. Bir de hızlı koşmayı alalım. Şimdi hemen kas çalışalım bakalım. Double kas aldık arkadaşlar. on saniyemiz falan kaldı. Oo güzel, üç yüz altı kastık. Topla topla topla. Hemen bitti ya. Sakız makinesini kıracağız şimdi de. Bakalım onun içinden oyuncak çıkacak mı? Anne, etrafı top saçıldı. Çok güzel ya. <laughs> Mangal aldık, mangal yakacağız. Mangalı tek başıma sadece mangal alabildim. Çok ağır bir şey ya arkadaşlar demek ki. Mangaldan da kömür çıktı herhalde. Ne çıktı anlamadım. <laughs> Abi mangal ne kadar ağır. Bir tane bunu alabiliyorum. Altın arıyorum arkadaşlar. Altın gördüm galiba bir tane. Bir tane altın bulduk. Ondan hediye çıkıyor. O hediyelerle çok işimize yarıyor ya. Çift kas falan geldi mi çok güzel oluyor arkadaşlar. Harbi diyorum bak. Oh, şelale mi akıyor ne akıyor anlamadım. Aldık bunu götürelim bakalım bunun içinden bir şey çıkabilir.
O bilardo var. Bunu alabiliyoruz mu? Alamadım. Mangal alalım. İkisini getiriyoruz bakalım şimdi. Vur abi. Aa, ödül çıktı. Hızlı koşma geldi. Dostum sen nasıl geçtin oraya? Ben coştum panda ya. Ben coştum ya. Ay Heron Papi abin coştu ya. Hepsini topladık şimdi koyalım arkadaşlar. Yapıştır. Birazdan kas çalışacağız. Birazdan bize kas lazım abi. Kas lazım abi. Yine altın sarısı bir şeyler bulursak alalım arkadaşlar. Bu tarafta hiç yok. Burada da yok. Aa, aynı yerde var gene. Aynı yerdeki yere gidiyorum. Onu hemen alalım. Evet şimdi arkadaşlar. Bakın buradan güzel şeyler çıkabilir. Aa çıktı. Şimdi kas çalışma gücü, günü, zamanı. Kas çalışalım abi. E bas. Vay, vay. Çok iyi artıyor şu an. Heron Poppy. dört yüz kırk iki yaptık abi. Daha ne yapalım ya? bin yapmak gerekiyor diğer harita için arkadaşlar ama onu yapamayacağım ben maalesef. Bir tane daha coins altın buldum. Bakın altın sarısı. Bilardo'yu aldırmıyor. Panda da gelmiş buraya. Şimdi bunları gidip parçalayalım bakalım gene bir altın sarısı bir şey çıkacak mı? Abi bir K yapamayacağız gibi ya. Buradaki pede ödül alabilirim. Şuradan. Şunu bir kıralım. Arkadaşlar bakın burada ne kadar istiyormuş? bir K enerji istiyormuş. beş yüz altı var arkadaşlar. bir K enerjiye pedimize şekilli şukullu bir şey alabiliriz. Burada da ona bir aksesuar takarız şimdi. Dur önce bunları bir toplayalım. Abi iki tane şey alıyorum anında bitiyor ya. dokuz yüz otuz bir oldu. İki tane daha vurursak bir K yapacağız. Pede bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum burada. Aha pet. Hadi bakayım sana bir tane bir şey açacağım şimdi burada. Bakalım arkadaşlar. Oo ne geldi abi? Aha. Oy maske gelmiş. Vay şekil oldu ne. Noob bizden şekil ya. Topla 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 götür. Arkadaşlar video burada biter. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. İkinci bölüme gelebilir oyunun sonuna kadar da gidebilirim. İlk bölüm ya bu. Bakalım sevdiniz mi? Merak ediyorum. O yoruma yazın. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.